Son on sezonda Avrupa'nın beş büyük liginde en çok top kaybeden oyuncular listesiyle başlayalım. Bu periyotta en az iki yüz maça çıkmış oyuncular içinde adet olarak en çok top kaybeden isim Lionel Messi. Messi, Kostic, Candreva, De Bruyne, Neymar, Payet, Koke, Eriksen, Damian Suarez ve Di Maria takip ediyor. Bu listeye ve listedeki oyuncuların kalitesine bakınca insanın içinden top kaybetmek belki de o kadar kötü bir şey değildir diye geçebilir. Ancak daha önce dediğimiz gibi topla çok buluşan, çok fazla hücum aksiyonu deneyen bir oyuncunun top kaybetmesi de normal. Sırasıyla Candreva, Kostic, Payet, De Bruyne ve Di Maria'nın bu on sezonda en az iki yüz maça çıkmış oyuncular içinde kornerler dahil en çok orta yapan ilk beş oyuncu olduğu notunu da düşelim. Orta yapmak ideal bir top kaybı yöntemi olabilir. Aynı listedeki on oyuncunun maç başına sayılarına bakınca Neymar'ın ortalamasının daha yüksek olduğunu görüyoruz. En çok kaybedenlerden Koke ve Candreva örneğin maç başına beş altı top daha az kaybediyor Neymar'dan. Yine bu on oyuncunun top kaybı sayısını topla buluşma sayısını oranlayınca en çok kaybeden Messi'nin ikinci sıradaki Kostic'e göre yüzde on altı daha az top kaybettiğini görüyoruz. Bunda Kostic'in ortalarının payı oldukça büyük olsa gerek. Yine toplamda en çok kaybedenlerden Koke, maç başı ortalamada olduğu gibi oranda da daha düşük bir seviyede. Bütün bunlar oyuncu bazında da top kaybı sayılarını bir bağlama oturtmamızı sağlıyor. En iyi oyuncuların bile maç başına yirmi civarı top kaybedebileceği, ancak oran olarak bunun yüzde yirminin üzerine çıkması halinde o oyuncuların, örneğin Messi gibi onun kadar değilse de tabela katkısı yaparak o top kayıplarını misliyle telafi ediyor olması gerekebilir.